Keçiören F K Seğmenler bin dokuz yüz yirmi üç karşılaşması hakemin düdüğüyle başladı. Maça Keçiören F K başladı. Onur ayağının dışıyla ters tarafa gönderirken riskli bir pas. Defansa çarpan top kornere çıktı. Can baskıda topu kaybetti. Samet Mete şık bir hareketle kurtardı rakibinden. Bilal Köse ilk rakibinden de kurtardı. En geride Arslan Can, Ömer, Ömer'den Bilal çok sert vurdu üstten out. Ömer, Ömer'den Bilal Köse'me, Bilal Köse aldı topu. Kontrolünü sağladı, kurtardı rakibinden de dışarı çıkarttı Samet Mete. Samet Mete şutu. Defansın bir müdahalesi var, korner. Köşe vuruşunu Samet kullanacak. Yerden ortası. Mustafa'nın şutu. İsabetli bir şut değil. Kaleci için kolay bir top. Mustafa. Mustafa direkt kaleye. Kaleci. Seken top Burak'ın önünde kaldı. Atak tazeleyecek Keçiören F K. Burak ara pası Bilal. Kaleciyle karşı karşıya şut. Top filelerde. Bilal Köse skoru bir sıfır öne, skoru bir sıfıra getiriyor. Takımını da öne geçirmeyi başarıyor Bilal Köse. Burak. Burak'ın pası Bilal. Bilal'den tek top tekrar Burak. Çizgide tutabildi topu. Burak iki kişinin arasına girdi. Mustafa Oğuz vücut koydu. Topun kontrolünü sağladı. Topu uzaklaştırmak isterken Samet Mete'de kaldı. Samet üç kişi baskı yapınca kalecisi Mehmet'e döndü. Mehmet uzun bir top. Bilal Köse'ye arka bir pas oldu. Bilal çok sert vurdu direğin yanından out. Mustafa Oğuz topun dibine girmek istedi. Aslan Can topu uzaklaştırdı. Onur mu? Mustafa mı? Onur geriye. İbrahim, Mustafa Oğuz. Ters tarafta Can, iyi kontrol gelmedi. Mete'de kaldı top. Mete ile atağa çıkacak derken Mustafa, Mustafa'dan Bilal. Bilal dışarı çıkarttı Burak. Burak da dışarı çıkartıyor. Arslan plasesi iki oldu. Harika paslaşmalar golü getiriyor. Skor iki sıfır oldu.
Onur, Can. Can'ın pası geçmedi Samet Mete. Burak. Burak baktı kaleye, sert şut. Kaleci top korneri çeliyor. Ömer. Mete. Samet Mete baskı geldi. En geride Arslancan. Ömer. Ömer'den Samet Mete. Samet Mete ters tarafa gönderdi. O noktada Burak var. Burak ilk rakibinden kurtarmak isterken top kaybı geldi. Tekrar hatasını telafi etti. Şimdi Samet Mete ortası. Harika bir orta. Çok da güzel indiriyor Bilal. Mustafa tamamlıyor. Skor üç sıfır oldu. Hatasını telafi etti. Şimdi Samet Mete ortası. Harika bir orta. Çok da güzel indiriyor Bilal. Mustafa tamamlıyor. Skor üç sıfır oldu. Can şutu yandan out. Arslan Can ayak koyan Can'dı. Ömer, Ömer'den Burak. Burak Bilal'e, Bilal ortası Mustafa'nın arkasında kaldı. Top bir anda Burak'ın önünde kaldı. Burak şut, kaleciden kritik bir kurtarış. Şammazcan pası. Yunus baktı kaleye. İsabet yok. Uzun bir top. Kafayla karşılayan Can. Yunus, Yunus'tan Onur. Onur baktı kaleye. Onur sert şut, yandan out. Burak, Mehmet tek toplarla çıkmaya çalışıyor Keçiören F K. Şık paslaşmalar. Burak, Mete, Mete'den bindirme yapan Ömer. Ömer ara pası Mustafa önüne alsa kaleciyle karşı karşıya ama uzun bir top derken Mete ayak koydu. Bilal Köse, Bilal bıraktı Burak. Burak, Mustafa düşüncesi. Defansta İbrahim topu uzaklaştırdı ama o noktada Ömer vardı. Ömer'in şutu direkten döndü. Şimdi Samet Mete ile atak tazeleyecekler. Samet Mete, Mustafa çıkarttı Ömer. Ömer üstten out. Çok sert vurdu ama isabet yok. Mustafa. Onur. Geride Şammazcan. İlk rakibinden kurtardı. Pası Yunus. Yunus'tan Şammazcan. Direkt burun ucu kaleye. Kaleci için kolay bir top. Bilal Köse. Son zamanlarda formda isimlerden Burak. Burak. Şut şansı arıyor. Burak'ın şutu ayak koyan Onur. Top sekti, tekrar Burak'ın önünde kaldı. Burak. Samet. Samet direkt kaleye, kaleciden kritik bir kurtarış. Mustafa topun dibine girdi. Güzel bir pas düşüncesi ama Yunus bu topu beklemiyordu. Şimdi Mustafa. Mustafa'dan Burak. Burak. Mustafa Oğuz karşılamıştı onu.
Samet Mete, Burak. Burak oyunu açtı Ömer. Ömer'den tekrar Burak. Burak harika bir pas. Arslancan, Arslancan plasesi direğin yanından out. Volkan geriye Şammazcan. Can şut. Samet Mete, Burak. Burak ara pası düşüncesi iyi. Bilal kaleciyle karşı karşıya. Bilal top filelerde. Harika bitiricilikle bitirdi. Bilal Köse. Samet Mete ayağının altından kaçırdı. Şimdi Samet Mete pası Bilal, Bilal'den Mustafa. Mustafa dışarı çıkartıyor Samet. Samet'ten Burak. İyice oyunu açtı Keçiören F K. Burak, Mete. Mete direkt kaleye. Direğin yanından out. Kaleciden riskli bir pas. Bilal Köse. Pası Mustafa atladı Burak. Burak bindirme yapan Arslancan. Burak. Burak. Bilal Köse gene kaleciyle karşı karşıya. Bu sefer kaleciye geçit vermedi Bilal Köse'ye. Onur basit bir hata. Samet Mete. Mustafa.
Evet, bir daha.
Yunus geldi aldı ama Samet Mete de Yunus'tan aldı. Ömer. Mehmet. Ömer.
Evet.
Burak. Mustafa. Burak bindirme yapan Aslancan. Ortası. Top bir anda Mustafa'nın önünde kaldı. Kaleciden kritik bir kurtarış daha. Onur'un sert şutu üstten out. Mustafa aldı önüne. Bilal. Bilal şık bir harekette kurtardı. Ortası Burak şut, top filelerde. Harika paslaşmalar gene golü getiriyor. Seğmenler takımı bir türlü oyuna konsantre olamamış durumda.
Köşe vuruşu kullanıldı. Paslaşarak kullandılar. Şimdi Mustafa. Mustafa, Bilal, Mustafa şut. Direğe çarpan top filelerde. Harika paslaşmalar. Bu sene Keçiören F K bu oyunu sergilerse çok büyük umut vaat edecek. Tehlikeli bir noktadan friki kullanacak Seğmenler takımı. Topun başında Yunus var. Yunus direkt kaleye. Mustafa Oğuz'a çarpan top out'a çıkıyor. Onur, Can. Birebir oynayacak Ömer'le. Ömer topa dokunmayı başardı. Takımına da kazandırdı. Şimdi Burak. Burak. Paslaşmalar. Samet Mete, Ömer. Tekrar Samet Mete ters tarafa. Arslan Can, Mustafa. Mustafa çıkartıyor Samet Mete. Şut direğin yanından out. Bir anda Yunus'un önünde kaldı. Yunus harika çalım. Mehmet Aslan. Geçit vermedi bu sefer de. Köşe vuruşu kullanıldı. Paslaşarak kullandılar. Ömer'in şutu. Kaleci zorlukla çeldi. Top Mustafa Oğuz'un önünde kaldı. Mustafa. Pası Yunus. Arslan Can mı? Yunus mu? Top bir anda Yunus'un önünde kalmıştı ama Yunus göremedi. Bilal baktı kaleye. Çok sert vurdu. Harika bir gol. Bilal Köse ilk yarının da son golünü atıyor. Burak. Mustafa çok güzel kurtardı. Mustafa ikinciden de kurtardı. Sert şut, top filelerde sekiz sıfır oldu.
Burak. Bilal. Bilal'den en geride Bilal Talha Kum. Burak geldi, takımını rahatlattı orta alandan. Bilal Köse. Pası Burak. Bilal ters taraf düşüncesi. Defans girdi araya, top Talha Bilal Kum'da kaldı. Paslaşmalarla rakip takım defansını açmaya çalışıyorlardı. Bomboş kale, Mustafa kaçırıyor. Onur. Onur'dan kaleci geri pas. Geri pas.
Ve mücadelenin ilk düdüğü çalıyor.
Çift vuruş kullanılmak üzere. Samet Mete'nin topu filelerde. dokuz oldu.
Mücadele başladı. Hasan pres yaptı topta.
Can var topun başında.
İbrahim ayak koyamıyor. Son anda Hasan geriye doğru gönderiyor.
Baktı arkadaşlarına. Can ortasını yapıyor.
Sezgin, Tolga.
Mehmet'ten
Tolga.
gereksiz bir hareket. Köşe vuruşunu hızlı kullandılar. Onur, Onur direkt kaleye, top filelerde.
İbrahim.
Seğmenler takımı
Top kaybı orada. Cesur Spor topu tekrar şimdi ileri doğru gönderdi.
Onur'la
Hasan topu kontrol etti. İbrahim geriye doğru koşuyor.
golü buluyor.
Müdahalesi. Bilal önünde kaldı.
Arslancan.
Şut!
Arslancan arkadaşlarına bakıyor. Pası Samet Mete. Bilal. Bilal'in pası Mustafa kaleciyle karşı karşıya, kaleciden kritik bir kurtarışta.
Defans orada göğsüyle araya girdi şimdi Hasan. Hasan soluna doğru çekmeye çalıştı.
Burak ilk rakibinden kurtardı. Burak, Bilal, Bilal'den Burak.
Takımdan Sezgin'le oynadı şimdi. Sezgin tekrar Hasan'a bıraktı.
Burak. Sert şut, top filelerde. Artık sayamıyorum bile. Üst üste goller geliyor Keçiören F K.
Köşe vuruşu.
Onur topu sektirdi. Bilal.
Bilal açtı ortasını. İbrahim kafayla uzaklaştırdı.
Bilal'den Samet Mete, Burak, Bilal Köse.
Şimdi Kartallar'da Tolga.
Bilal Köse baktı şutu kendi oyuncusu Mustafa'ya çarptı.
Tolga sağ tarafa Sezgin'e kaçtı. Sezgin.
Top Can'da kaldı.
Kaleci kontrol etti. Kaleci elinden kaçırdı topu, şut.
Can. Can baktı kaleye, sert şut üstten out.
Out'a gidiyor. Hemen yanında Bilal prese geldi. Yerden kullandı Eren. Şut kaleci.
Bilal. Bilal'in pası Burak. Burak şık bir çalım. Şut çizgide kaleci, dönen top. Bilal Talha Kum tamamlıyor. Fark iyice açılmış durumda.
Gökhan oynadı şimdi geriye doğru Gökhan.
Bilal Köse baktı kaleye. Şut çekmedi Samet Mete. Orta denemesi. Top direkt kalecide kaldı. Uzun bir top. Yunus kaleye yön döndü ama ayak koyan Aslan Can. Aslan orta hızlı geldi. Onur'un şutu top filelerde. Onur denedi denedi bu sefer attı. Mustafa kaleciyle karşı karşıya topun dibine girdi ama kalecinin bir müdahalesi var. Korner. Bilal ters tarafa Samet Mete. Samet Mete'den Bilal Köse. Bilal ara pası düşüncesi son anda İbrahim ayak koydu. Şimdi kontra atak şansı Seğmenler takımında. Yunus'la Yunus ayağının dışıyla out. Bilal Köse ince bir pas Samet Mete. Direkt kaleye. Son anda Mustafa dokunuyor. Fark iyice açılmış durumda. Seğmenler takımı da bütün oyun disiplinini kaybetti. İnce bir pas Samet Mete. Direkt kaleye. Son anda Mustafa dokunuyor. Onur dışarı, Mustafa Oğuz, harika bir gol. Seğmenler takımı bu golle biraz da olsa moral tazeliyor.
Burak ince bir pas, Samet Mete ayağının altından kaçırdı. Çok net bir fırsat kaçtı. Şimdi Onur'la karşı rakip atağa çıkacaktı. Sert bir şut Yunus'tan ama yandan out. Çok sert bir şut. Harika bir gol Yunus'tan. Son dakikalarda bulduğu güzel gollerle moral tazeliyor Seğmenler takımı.
Kal karşısında, atlama. Karşısında kal, bekle.
Samet Mete geriye dönmek zorunda kaldı. Ters tarafta Bilal Talha Kum. Mete. Mete'den Burak. Burak ince bir pas. Mustafa kaleciyle karşı karşıya. Topu ağlarla buluşturmayı başardı. Bilal Köse. Bilal ters tarafa. Top Samet Mete'nin önünde kaldı. Samet, Burak baktı kaleye. Bastı topa. Samet Mete geriye Bilal Talha Kum topu istemişti ama Samet Mete onu atmadı. Şimdi Bilal Köse çok sert kaleci. Ayaklarıyla uzaklaştırmak istiyor. Top Burak'ta kaldı. Burak'tan Samet Mete, top ağlarda ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor.